Merhabalar. Bugünkü masalımızın adı Karga Ağası. Bir zamanlar var iken, bir zamanlar yok iken, dağ bir fare doğurmuş, kanatlanmış uçmaya. Denizdeki balıklar kayık tutmuş kaçmaya. Ak mescidin ak minaresi eğilmiş su içmeye. Bir balık kavağa çıkmış söğüt dalı kesmeye. Develer saraya girmiş hörgücünü ölçmeye. Su aygırı ahdetmiş Kaf Dağı'na geçmeye. Bin kantar akıl ister bu masalı seçmeye. Bir varmış bir yokmuş, Allah'ın kulu çokmuş. Bir köyde yaşayan karı koca varmış. Bu karı koca çok da fakirlermiş. Geçimlerini tarlalarına ektikleri mısırlardan sağlarlarmış. Mısırlarının ürünleri çok olmuş. Fakat gelin görün ki tarlalarına kargalar dadanmış. Adam ne yaptıysa bir türlü kargalardan kurtulamamış. Artık almış eline sopayı, yakaladığı kargalara vurmaya başlamış. Her şeyin bir başı olur da kargaların olmaz mı? Bu kargaların bir de ağası varmış. Bir gün karga ağası bu adamın yanına gelmiş. Demiş ki kargalarıma vurur durursun. Bırak vurma, yesinler mısırlarını. Hasat vakti geldiğinde zararı neyse ben karşılarım onu. Adam düşünmüş taşınmış, kabul etmiş, peki demiş. Günler geçmiş, aylar geçmiş, haftalar geçmiş derken hasat zamanı gelmiş. Adam tarlaya gittiğinde bir de ne görsün? Bir tane mısır tanesi bile kalmamış ki hasat etsin. Adamın canı çok sıkılmış bu duruma. Hemen karga ağasının yanına gitmiş. Demiş ki bana söz vermiştin. Hasat zamanı geldiğinde ürünlerini karşılayacağım demiştin. Bak bir tane mısır tanesi bile kalmadı ki hasat edeyim. Karga ağası verdiği sözü hatırlamış. Ona ürünlerinin yerine bir eşek vermiş. Sonra da ona demiş ki bu eşeği al ama eve gidene kadar hiç durmadan yürütmen gerekiyor. Eve vardığında onu götür bir yere bağla. Göreceksin ki eşekten çil çil altınlar dökülecek. Adam sevinçle düşmüş yola. Karga ağasının söylediğini de unutmamış. Eşeği hiç durmadan yürütmüş. Eve vardığında onu götürmüş, ahırına bağlamış. Bir de bakmış ki her yere çil çil altınlar dökülüyor. Bu altınları hanımına vermiş. Demiş ki hanım bunlarla idare et. Sen çok sık hamama gidiyorsun. Aman ha, bu eşeği sakın bir yere götürme. Kadın demiş ki aman bey, deli miyim ben? Hiç götürür müyüm? Sen hiç merak etme.
Adamın günler sonra bir işi çıkmış. Çarşıya gitmesi gerekiyormuş. Adam şehre gittiğinde karısı da hamama gidecekmiş. Fakat kadın o kadar üşenmiş, o kadar üşenmiş ki eşeği de yanıma alayım, onun üstüne biner giderim diye düşünmüş. Adam şehre gider gitmez kadın almış eşeği hamama götürmüş. Hamamcı ona emanet etmiş. Bir de demiş ki sakın ha eşeğimi durdurma, sürekli yürüt. Hamamcı bu, yürütür mü? Tabii ki de yürütememiş. Götürmüş onu ahıra bağlamış. Bir de ne görsün? Eşekten çil çil altınlar dökülüyor. Kurnaz adam hemen eşeği götürmüş başka bir eşekle değiştirmiş. Kadın hamamdan çıktıktan sonra o eşeği vermiş, evine göndermiş. Kadın eve gelip ahıra eşeği bağlayınca altınların dökülmediğini görünce aman Allah ben ne ettim diye kafasına vurmuş ama iş işten geçmiş bir kere. Aradan zaman geçmiş. Kadının kocası eve döndüğünde durumu anlatmış. Adam ona kızmış. Hanım ben sana eşeği hiçbir yere götürme demedim mi? Ne yapacağız şimdi demiş. Daha sonra düşünmüş, taşınmış. Bir çözüm bulamayınca tekrardan karga ağasının yanına gitmeye karar vermiş. Karga ağası bu sefer ona bir sofra vermiş. Demiş ki bu sofrayı acıktığın zaman yere ser. İçinden bir kırbaç çıkacak. Kırbacı vurup da bana rızkımı ver dediğinde sofra türlü türlü yiyeceklerle donanacak. Adam sevinçle sofrayı almış, evine götürmüş. Akşam olup acıktıklarında sofrayı yere koymuş, kırbacı da vurmuş, bana rızkımı ver demiş. Tabii ki de sofra türlü türlü yiyeceklerle donanmış. Sonra da adam karısına dönmüş demiş ki sakın demiş bu sofrayı da eşeğe benzetme. Onu sakın hiçbir yere götürme. Eşekten olduğumuz gibi bu sofradan da olmayalım. Kadın demiş ki bey saçmalama, ben deli miyim? Benim aklım başıma geldi. Asla onu bir yere götürmem. Aradan günler geçmiş. Kadın padişahla kızlarının has bahçede bir eğlence düzenlediğini duymuş. Oraya soframı da götürürsem hem herkes yer içer hem de soframın marifetini göstermiş olurum diye düşünmüş. Eğlence günü geldiğinde kadın sofrasını da almış gitmiş eğlenceye. Orada sofrasını yaşlı bir adama emanet etmiş. Demiş ki ona sakın demiş bunu yere serip içindeki kırbacı vurup bana rızkımı ver demeyesin. Kadının sofrayı emanet ettiği kişi kimmiş biliyor musunuz? O eşeği değiştiren hamamcıymış. Kadın onu tanıyamamış. Eğlence bitip eve sofrasını alıp döndüğünde bir de bakmış ki rızkımı ver diye vuruyor ama sofra yiyeceklerle dolmuyormuş. Kadın yine durumu anlamış ama yine iş işten geçmiş. Durumu kocasına anlatmış. Kocası yine kadına kızmış. Hanım ben sana sofrayı bir yere götürme demedim mi? Bak eşekten olduk, şimdi de sofradan olduk.
Adam düşünmüş, taşınmış, tekrardan karga ağasının yanına gitmeye karar vermiş. Karga ağası bu sefer ona bir tokmak vermiş. Demiş ki bu tokmak kimin elindeyse vur dediğin anda tokmak vurmaya başlar. Adam tokmağı almış, eve dönmüş. Onu bir yere saklamış. Tabii bu eli uzun hamamcı da bu sefer bu tokmağın peşindeymiş. Gizlice girmiş, tokmağı tam alırken bizim adama yakalanmış. Adam vur demiş. Vur demesiyle tokmak adama vurmaya başlamış. Aman aman başım falan derken adam demiş ki ne olursun bu tokmağın sahibi kimse söyle durdursun bunu. Adam geçmiş karşısına demiş ki tokmağın sahibi benim. Bir şartla durdururum. Hem eşeğimi hem soframı verirsen tokmağı durdururum. Adam kabul etmiş. Tokmağı durdurmuş. Getirmiş eşeğini de sofrasını da bizim adama tekrardan vermiş. Dünya malı gezer dururmuş. Binermiş bir yelin dalına, en sonunda ulaşırmış gerçek sahibine. Gökten üç elma düşmüş. Biri masalı anlatan benim başıma, biri siz dinleyenlerin başı da, biri de kimin muradı varsa onların başına.